Merhaba arkadaşlar, ben Feyzettin Dursun. Bugün çok değerli bir dostum Murat adında, soyadını paylaşmıyorum, belki istemez, bir felsefeyle uğraşır. Benim nazarımda bir filozoftur, bir filozof adayı. Bugün beni aradı. Şu anda bu baktığınız, kimisinin pirpirim, kimisinin semiz otu dediği bu otun kuraklığa karşı kullanılabileceğini söyledi. Şimdi nasıl kullanılabiliyor arkadaşlar? Deneme yapmış kendi saksılarında Murat Bey. Susuz bırakmış işte kekik, bu semiz otu ve diğer otları ve susuzluğa en çok dayanan ot olmuş. Sebebi ise arkadaşlar bu ot bakın hem gövdesinde hem yapraklarında, yaprakların et kalınlığı çok yüksek. Burada su biriktiriyor ve susuzluğa, kuraklığa daha dayanıklı hale geliyor. Ayrıyeten bunu şimdi şöyle düşünelim. Şöyle düşünelim. Şimdi farz et ki bu bir badem ağacımız. Bu semiz otu da bunların kökünde olsun. Şimdi su, kuraklık olduğu zaman, susuz olduğu zaman bu semizotu şurasında topladıkları suyu kökleri vasıtasıyla, dalları vasıtasıyla köklerine taşır ve o taşımayla ağaçlar arasında paylaşım olur. Yani bu badem ağacı da ondan faydalanmış olur. Ekstradan mikroorganizma ve mikoriza mantarlarına da çok faydalı olduğunu söylediler ve ben bu konuyu açıyorum. Bu benim çok mantığıma uydu. Ben sürekli sahadayım ve bizim burası arkadaşlar Adıyaman Kahta Gökçeköy çok yani sulu ve bitki flora örtüsünün çok geniş olduğu bir bölge ve birkaç kadına sordum. Dedim ki böyle bir şey var mı? Kuraklığa çok dayanıklı mı? Onların dediği, yengem var, diyor ki biz bu otu böyle çekip böyle bıraktığımız zaman bir ay 40 gün, 40 güne kadar da kurumuyor güneşin tam ortasında. Temmuz Ağustos ayında Adıyaman Güneydoğu koşullarını bilen bilmeyenler için söylüyorum. Nem değeri çok düşük, sıcaklık çok yüksek ve evaporation yani buharlaşma hızının çok yüksek olduğu bir yer ve hemen kurur ama bu ot kurumuyor. Ben bunu gelecek yıl deneyeceğim ama sizlerin de değerli fikirlerini almak istiyorum. Bu konuda eğer bir şey yapabilirsek çok mutlu olurum. Ülkemiz için belki faydalı olur. Kökleri vasıtasıyla oluşturduğu mikroorganizmalar için de çok faydalı bir bitki olduğu söyleniyor. Ve bu konuda lütfen bildiğiniz varsa yazalım, paylaşalım ve bunu eğer doğruysa, ki doğru olduğuna inanıyorum, yaygınlaştıralım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.